Diferansiyel denklemlerin sınıflanması. Diferansiyel denklemler dört ana başlık altında sınıflamaya tabi tutulur. Dört ana başlık. Bunlar nelerdir? Birinci olarak diferansiyelin çeşidi. Bu adi diferansiyel denklem mi? Yoksa kısmi diferansiyel denklem mi oldu? İlk sınıflamamız diferansiyel denklemin adi diferansiyel denklem mi yoksa kısmi diferansiyel denklem mi olduğu konusundadır. İkinci sınıflamamız diferansiyelin derecesi veya diğer eskilerin söylemiyle mertebesi. Birinci derece diferansiyel mi, ikinci derece diferansiyel mi gibi. Üçüncü sınıflamamız diferansiyelin lineer mi yoksa lineer olmayan mı? Lineer mi yoksa lineer olmayan mı? Diferansiyel lineer mi, lineer değil mi? Onun sınıflamasıdır üçüncü sınıflamamız. Dördüncü ve son sınıflama diferansiyel denklem homojen mi, homojen değil mi? Homojen olmayan. Şu mi'yi atalım. Dördüncü sınıflamamız homojen, homojen olmayan biçimindedir. Şimdi bu sınıflamaları tek tek inceleyelim ve ne olduklarını öğrenelim. Bu videoda yapacağımız iş budur. İlk olarak birinci sınıflamayla başlayalım. Adi diferansiyel denklem nedir? Diferansiyel denklem. Kısmi diferansiyel denklem nedir? Bu bizim buradaki birinci sınıflamamızdır. Adi diferansiyel denklem bizim normal aldığımız türevdir. Y'nin x'e göre türevi ve bunlar y'nin türevi biçiminde yazılanlardır. Kısmi diferansiyel denklemler ise kısmi türev ile oluşan diferansiyel denklemlerdir. Kısmi türev çengelli türev ile gösterilir. Bunun yazımı ise şu şekildedir. Y'nin x'e göre türevi şunun üzerine bir çentik atılarak değil de altına x yazılarak gösterilir. X'e göre kısmi türevi alındığını göstermek için. Burada ikinci türev şu şekilde gösterilirken d kare y bölü dx kare. Burada ikinci türev Dx kare y x x biçiminde yazılır. Bir diferansiyel denklem bu şekildeki türevlerden oluşuyorlarsa, biz bunlara tam türev diyoruz zaten. Bu türevlerden oluşuyorsa diferansiyel denklem adi diferansiyel denklemdir. Y'nin türevi eksi üç x y eşittir iki. Y'nin ikinci türevi eksi üç y'nin türevi eksi dört y eşittir sıfır. Bu da bir adi diferansiyel denklemdir. Dy bölü dx eşittir dört. Bunların her biri adi diferansiyel denklemlerdir. Ve bizim bu diferansiyel denklemler dersinde işlediğimiz bütün yaptığımız diferansiyel denklem yöntemleri adi diferansiyel denklemlere aittir. Kısmi diferansiyel denklemler dersi ayrı bir ders olarak okutulur. Ve normal diferansiyel denklemler alındıktan sonra öğretilir. Kısmi diferansiyel denklemlere geldiğimizde bu şekildeki türevlerle oluşan diferansiyel denklemlerdir. Yx artı üç x eşittir dört gibi. Dx artı ikinci türev atalım bir de eşittir sıfır gibi. Bunlar da kısmi diferansiyel denklemlerdir. Bir diferansiyel denkleme baktığımız an adi diferansiyel denklem mi, kısmi diferansiyel denklem mi olduğunu kolayca anlayabiliriz. Eğer ki kısmi türevin nasıl yazıldığını biliyorsak. Buradaki de normal bildiğimiz türevdir. Bu şekildeki diferansiyel denklemler adi diferansiyel denklemler, bu şekildekiler kısmidir. İlk sınıflamamız bu şekilde olur. Bu sınıflamayı böylece geçiyoruz. İkinci sınıflamamıza geldiğimizde diferansiyelin derecesi. Diferansiyelin derecesi veya mertebesi. Diferansiyelin derecesi. Bir diferansiyel denklemin içinde kaç kez en fazla türev alınmışsa o diferansiyelin derecesini belirlerdi. üç x y eşittir beş. Bu diferansiyel denklemde en fazla alınmış olan türev birinci derece türevdir. Bu birinci derece diferansiyel. Y'nin ikinci türevi eksi üç, y'nin türevi eşittir beş. Burada alınan türev iki defa alınmıştır. İkinci derece diferansiyel.
En fazla alınmış olan türev adedi diferansiyelin derecesini göstermektedir. Y'nin üçüncü türevi eksi üç y'nin ikinci türevi eksi dört y'nin türevi artı beş y eşittir e üzeri x artı x üzeri on eksi bir. Bu diferansiyel denklem baktığımızda alınmış olan en fazla türev adedi üçtür. Bu nedenle bu üçüncü derece bir diferansiyeldir. Diferansiyelin derecesini bir diferansiyel denklemdeki en fazla alınmış olan türev adedi belirler. İkinci sınıflamamız diferansiyelin derecesi hakkında olan sınıflamadır. Bu sınıflamayı da böylece geçiyoruz. Üçüncü sınıflamamız lineer, lineer olmayan. Lineerlik kavramını bozan kavramları anlatarak inceleyeceğiz. Y'nin y veya y türevlerin, türevli ifadelerin üssü alınırsa lineerlik bozulur. Yani y üzeri dört gibi bir ifade görürsek veya y'nin türevinin kübü veya y ikinci türev üzeri bir bölü üç. Bunların bu tarz ifadeler lineer olmayan diferansiyellerde bulunan ifadelerdir. İlk olarak bunu bilmeliyiz. İkinci olarak bilmemiz gereken şey y ile y türev çarpma durumunda olursa, bulunursa. Bu da lineerliği bozan bir durumdur. Y kare çarpı y'nin üçüncü türevi gibi. Bu tarz ifadeler de lineerliği bozar. Üçüncü olarak bilmemiz gereken y'li ifadeler, y'liler e'nin üstünde sin kosun içinde yazılırsa, kos gibi ifadelerin içinde yazılırsa.
Bu da lineerliği bozar. Sinüs x artı y. Y'nin sin, cos veya bir herhangi bir trigonometrinin içinde yazılması durumunda lineerlik bozulur. E üzeri xy. Bu da lineerliği bozar. Lineerlik temel olarak bu üç durum tarafından bozulur. Bu tarz ifadeler içermeyen durumların hepsi lineerdir. Y'lerin üssü veya y türevlerin üssü alınmışsa lineer değildir. Y ile y türevli çarpma durumunda ise lineer değildir. Y'liler sin, cos, e'li bir şeylerin içine veya üstüne yazılmış olursa yine lineer değildir. Birkaç örnek şimdi. Y'nin üçüncü türevi, eksi dört y'nin ikinci türevi, eksi beş y'nin türevi, eksi altı y eşittir x üzeri beş. Bu diferansiyel denkleme baktığımızda y'lilere odaklanmalıyız. Herhangi bir şekilde üssü alınmamış, üssü alınmamış, üssü alınmamış, üssü alınmamış, e veya sin kos içinde de değil, iki y'li çarpma durumunda da değil. Bu lineer bir diferansiyel denklemdir. Bu diferansiyel denkleme geldiğimizde y ile y'nin ikinci türevinin çarpma durumunda olduğunu gördüğümüzden dolayı bu lineer olmayandır. Bu diferansiyel denkleme baktığımızda burada y'nin üssü alındığı için y küp görüyoruz. Yine lineer olmayan bir diferansiyel denklemdir. Bu diferansiyel denkleme baktığımızda y'nin türevi var, y var. Başka y'lerle ilgili yukarıdaki durumları ihlal eden herhangi bir ifade yok. Lineer. Bu ifadeye baktığımızda y e'nin üzerinde yazıldığı için bu lineer olmayan ifadedir. Lineer değil. Lineer olup olmama şu yukarıda yazılanların bozulup bozulmamasıyla ilgilidir. Y'lerin üssü alınmışsa lineer değildir. Y ile y'li çarpma durumundaysa lineer değildir. Y'liler sin, e'li gibi ifadelerin içine yazılmışsa lineer değildir. Dördüncü ve son sınıflamamıza geliyoruz. Homojen, homojen olmayan.
Bu sınıflama bütün y'liler aynı tarafa toplandığında toplandığında y'li olmayanlar da diğer tarafa olmayanlar da diğer tarafa toplandığında toplandığında y'lilerin karşısı sıfır ise homojen, sıfır değil ise homojen değil. Çok daha matematiksel bir tanım yapabilirdik ama bu tanım çok daha anlaşılır bir tanımdır. Y'nin ikinci türevi eksi üç y'nin türevi eksi dört y eşittir sıfır. Bütün y'liler sol tarafta yazıldığında karşı tarafa baktığımızda sıfır. Bu homojen bir diferansiyel denklemdir. Y'nin ikinci türevi, birinci türevi olsun. Eksi dört x y eşittir sıfır. Buna baktığımızda y'liler aynı tarafa toplanmış, karşı taraf sıfır. Evet, bu da homojen. Burada x katsayısı olması y'nin önünde bizi ilgilendirmiyor. Y'nin önündeki katsayılar önemli değil. X küp y'nin ikinci türevi eksi dört e üzeri x y'nin türevi eksi beş x y eşittir sıfır. Y'lilerin hepsi aynı tarafa toplanmış. Bu tarafta y'li olmayan bir şey yok. Karşı taraf sıfır. Evet, bu da homojen. Y'nin ikinci türevi eksi üç y'nin türevi eksi dört eşittir sıfır. Buna baktığımızda burada y'li olmayan bir terim var. Karşı taraf sıfır yapılmış da y'liler aynı tarafa, y'li olmayanlar diğer tarafa toplandığında karşı tarafın sıfır çıkması gerekiyor. Bu diferansiyel denklem aslında şöyle. Homojen değil. Y'nin türevi eksi dört x y eşittir e üzeri x. Y'liler aynı tarafa toplandığında karşı taraf sıfır değil. Homojen değil. Y'nin türevi eşittir dört y. Bu y'lileri aynı tarafa topladığımız zaman Çok açık bir homojen diferansiyel denklemdir. Buradan anlamamız gereken y'liler aynı tarafa, y'li olmayanlar diğer tarafa toplandığında y'lilerin karşısı sıfır kalıyorsa homojen, sıfır kalmıyorsa homojen değildir. Dört tane sınıflama bu şekilde öğrenmiş olduk. Şimdi bir diferansiyel denklem yazıp dördü hakkında da yorum yapalım. Şimdi ilk olarak adi diferansiyel denklem mi, kısmi diferansiyel denklem mi? Y'nin türevleri bu bizim bildiğimiz normal türevdir. Bu nedenle bu adi diferansiyel denklemdir. Birinci sınıflamamız bu. Diferansiyelin derecesine gelirsek en fazla iki kez türev alınmış. İkinci derece bir diferansiyeldir. Lineer olup olmadığına bakarsak y'li ifadelere odaklanacağız. Herhangi bir şekilde üssü alınmamış, herhangi bir şekilde üssü alınmamış, herhangi bir şekilde üssü alınmamış, herhangi bir şekilde başka y'li ile çarpılmamış, herhangi bir yerde sin kos içinde veya e üstünde de y yok. Lineer. Dördüncü ve son sınıflamamız homojenlik için. Y'lilerin hepsi sol tarafa toplanmış, karşısı sıfır değil. Bu nedenle homojen değil. Bir tane daha yapıp videomuzu noktalayalım. Şimdi bu diferansiyel denkleme baktığımızda burada kısmi türevler görüyoruz. Kısmi diferansiyel denklem bu. Derecesine baktığımızda y x x iki defa türev alındığını gösteriyor. İkinci derece kısmi diferansiyel. Lineer olup olmadığına bakarsak y x x iki defa türevi alınmış. Y x bir kez türevi alınmış ama burada y'nin üssü alınmış. Y'nin üssünün alınması direkt lineerliği bozar. Lineer değil. Homojen olup olmadığına gelirsek, bütün y'lileri aynı tarafa topladığımızda, şunu da şu tarafa attığımızda bu tarafta bir kalacağı için homojen değil.
Bu şekilde diferansiyel denklemlerin sınıflamasında kullanılan dört sınıflama metodunu konuşmuş olduk. Böylece bu videomuzu noktalıyoruz.